Bugün yepyeni video arkadaşlar. Bugün Granny 1, yani ta eskilerin oyunu, yani Granny 1. Granny 1'deyiz bugün. Granny 1'i bitireceğiz. Evet, yanlış duymadın. Granny 1'i bitireceğiz diyorum ama Granny 1'i de bitiremeyebiliriz de yani. Evet, şu anda burada şey var yani, nasıl diyeyim size, sadece Granny var. Dededir odur budur yok yani. Evet. Ve burada iki tane çıkış var arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Bir tanesi kapıdan, bir tanesi de arabayla. Hangisi bizim için daha kolay olacak bakalım bakalım. Başlıyoruz bakalım. Vay be, özlemişim lan, uzun zamandır da girmiyorum ha. Aç bakayım burada. Kanlı yazı, Allah, bunu alamamıştım, sinir olmuştum. Meşhur dolabım. Granny annem geliyor. Annem geliyor, annem geliyor, annem geliyor, gir alta. Oğlum özlemişim lan bunu. Akü orada. Ama dediği kadar değil ki bu, amına koyayım. Şunu aldık. Şurayı çek. Şimdi şurayı da çek. Silah parçası var burada. Şuradaydı bu, evet hatırladım. Bu nereye takılıyordu ya? Bebe. Bebek. Hayır hayır. Ya abi ya. Çok kötü yerde ya. Kafamı sıkıştırdı öküz. Oğlum ben bunu nasıl bitireceğim ya? Çok zor bu ya. Aklıma bir şey geldi aslında. Ama bizim araba olan yere inmemiz lazım. Evet, aklıma çok güzel bir şey geldi. Şu anda onu yapacağım. Şu vazoyu al. Kaç. Kaç, ne yedik, kaç. Kaçıl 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 oğlum. Bas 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 bas. Boşver bakayım bakayım. Lan kaçın. Ya ama. Hayır. Ölmek istemiyorum. Hayır hayır hayır. Girdim vallahi girdim.
Hala kaçabilirim. Hala fırsat var. Oğlum çok zor. Yemin ederim çok zor. Ama ondan önce şunu şuraya attık. Şuraya girdik. Bekliyoruz şimdi. Şunun girmesini bekleyeceğiz buraya. Kapıyı örtüsünü örtüp zehirleyeceğiz teyzemi. O arada biz halledeceğiz bir şeyler. Hadi gelsene teyze ya. Bana zaman olsa Granny teyzem çok erken gelirdi. Gelişe bak, gelişe bak. Teyzem benim. Teyze. <laughs> Hadi bakalım. Hadi bakalım. Geber amına kodum. Şerefsizi. Beni öldürmek neymiş gösteririm sana öyle işte. Abi ben çok uzun zaman oldu ben bunu oynamaya alamaya. Çok unutmuşum ya. Bir dakikalığına biz ne atıyoruz amına? Zaten bir akü alıp gelene kadar bir dakika geçer. Bari 2 dakika yapsaydık da. Amına koyayım rahat hareket etseydik bari. Şimdi biz arabayla kaçabiliriz her an. Ama arabanın bir tane aküsünü bulduk şu anda. Bir de daha benzini var, oyu var, buyu var. Benzin de buradaymış tamam lan. Durun siz durun. Benzini de dolduracağız. Akü. Bir dakika, akü. Aküyü nereye koyuyoruz? Şuraya taktık. Benzini nereden dolduracağız? Benzini nereden doldururuz ki? Benzini alak da bir yerden dolduracak bir şeydir illa ki. Benzini nereden dolduruyorduk ya? Burası boşmuş. Yok, buraya doldur. Nasıl dolduracağız ya oğlum biz bu arabaya benzini? Nasıl dolduruyorduk ya? Anam, şimdi aklıma geldi. Arka bagajı vardı, oradan açacaktık onu. Şimdi her yerde kan falan var lan. Bu nasıl bir lanetli ev amına koyayım. Neyse buradan da kaçacağız beyler. Granny 2'de nasıl kaçtıysak burada da kaçacağız. Aynen yavrum. Burada hiçbir şey yok. Zannetmeyin beyler. Var var. Ya abi nasıl boş ya? Şu kodumun evinde bir şey çıkar artık. Yeter amına koyayım.
Ya gerekmez ya. Üf. Bu ne? Açamıyoruz zaten. Amına koyayım. Nasıl hayat bu ya? Nasıl bir ev amına koyayım? Hiçbir şey yok. Kapı kilitli. Amına sikeceğim ama nasıl bir ev bu? Burada ne var? Çok değişik. Amına koyayım, lağıma gelmişiz ya. Çıkamıyoruz. Oğlum burası dışarısı mı? Ne burası amına koyayım? Evin arka bahçesi herhalde buranın. Gece şu anda var. Çık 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 çık, her yerden dolanıyoruz. Teyzem gözükmüyor, tamam, güzel. Habına. Çabuk kurtul, çabuk kurtul, çabuk kurtul. Kaç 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 kaç. Gelir kapı. Geliyor bile. Gelir dememize laf koymadı, hemen geldi amına koyayım. Kaç. Kaç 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 kaç. Kaçtık ama çok tehlikeli yerlerdeyiz şu anda biz. Bu neymiş? Bir halta yaramıyor amına koyduğum. Bu ne ya? Üf, her yerde bir şey var ama bir işe yaramadığını. Şu kitapı hatırlıyorum. Bu kitap şu karının. Geliyor bir yerden. Teyze tamam teyzem teyzem tamam teyzem. Teyzem sakin ol teyze. Gir şuraya amına koyayım. Gir şu yatağın altına. Teyze kafayı yedi amına koyayım. Ne var oğlum, peynir var mı diye bakacaktım ya. Peynir ekmek var mı diye bakacak. Niye bu kadar kıskanıyorsun teyze ya, Allah Allah. Sen de ya Allah'ım ya Rabbim. Gülüşe bak ya. Gülüşe bak ya. Öldürecek beni ya. Şimdiye kadar arabanın aküsünü bulduk. Benzinini bulduk. Daha anahtarlar var. Uf. Anahtarı var da bir sürü işi var ya. Oğlum gitsene artık. Neye bakıyorsun amına koyayım? Bunu indirdik. Gördüğünüz gibi burası ne diye söylemeyin, ben de bilmiyorum. Amına koyayım, kaç. Amına sikeyim. Adam gitti lan. Yuh amına. Yuh. Amına sikeyim. Öleceğim diye korkuyorum.
Oğlum düşeceğim diye korkuyorum işte, sıkıntı. Ananı sikeyim, hemen geldi şerefsiz. Bak nasıl gidiyor. Siktir anca gidersin orospu çocuğu. Burada da bir şey yok arkadaş ya. Hayır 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 hayır. Nereden çıktı bu ya? Ya sikeceğim şimdi, nereden çıktı bu kadın ya? Üf. Hemen hemen gel, hemen gel. Nasıl geçilmiyor? Geçtim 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 geçtim. Ama teyze gelecek kesin, bir yerden gelecek. Gir sandığın içine. Teyze gelecek kesin, burada bir yerde kapı var çünkü. Evet bakın kapıyı uğraşıyor, aç bakayım. Lan nereden gelecek bu kadın? Kapı uğraşıyor. Açtı. Anahtarları bulamadı. Oha amına koyayım. Kapı varmış lan hemen yanında. Siktir. Orada bir şey var. Kesin orası açık çünkü oraya gitti hemen. Orada şüphelendi benden. Açık mı lan orası? Girdi içine herhalde amına koyayım. Hadi çıktı, bir de ben gireyim ya. Şerefli kardeşim. Şimdi anahtarlar yine arıyor ya. Vallahi şükür buldu. Ananı sikeyim lan, daha demin ne yaptı amına? Burada ne var? Göremedim. Küçük kapı amına koyayım. Ha, daha demin açtığımız kapı burasıydı arkadaşlar. Hatırladığınız gibi. Bakın gece demiş ya. Hayır ayağımına. Ayağımına ayağımına ayağımına. Gir şuraya. Burasıymış amına. Lan! Lan! Amına ya. Öleceğiz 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 öleceğiz. Çabuk çabuk. Kapılarla uğraşıyor ya. Oh be, onu öyle yırttık valla. Ne var diye bakacaktık amına koyayım, yine düştük ya. Şimdi 2 saat bir de gitmesini bekleyeceğiz tekrar ya. Üf.
Do you want to play hide and seek?
Kimse yok teyze, hadi git. Oğlum gitsene. Oha iki tane koydu hem de, ananı sikeyim. Şüphelendi ama benim de oradan şüphem var. Ben de oraya gireceğim teyze. Sen o kapanları koydun ama ben de gireceğim oraya. Hadi bakayım. Siktir git.
Öncelikle zil var burada bir yerde, bakın dikkatli olacağız. Buraya kapan koymuş. Vallahi bir yere girdim. Ananı sikeyim, ne olmuş lan buraya? Burası neresi? Ay anasının ama. Burası neresi lan? Ne yazıyor ki altta? Ne yazıyor lan burada? Hiçbir şey anlamadım. Oha! Ebesinin nikahı. Çüş. Vallahi çüş. Kapan koymuş. İyi de burada ne var ya? Neyin projesi bu? Niye çizmiş bu çatlak kadın? Ay amına kodum. Oğlum oradan şüphelenmiştim ya. İşte şüphelendiğim yer burasıymış. Vay anasını. Nerede bu mikrop? Ay amına ya, kaç. Yok mu bir şey şuradan bu? Var. Dur dur. Bin. Tamam, tam vaktinde ha. Yine zehirleyeceğim bunu. Yoksa böyle olmaz dayı. Gerçekten çok zorladım. Kapıcı amına kodum. Na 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 Selena Selena, indir şunu amına. Bas. Benim o mutfağa bakmam lazım. Bas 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 bas. Mutfağa bakacağım, orada kesin bir şey var. Çünkü beni orada çok kovaladı bu it oğlu. Zaten mutfakta çok bir şey olur lan. Ananı gördüm ya. Kapınma şuna ya. Oha, kapıyı kırmaya çalışıyor. Amına kodum. Kapıyı kırdı lan. Al bunu. Şuralarda ne var? Bir şeyler var ama. Kapıyı kırdı bu öküz. Şimdi gelir yanıma. Hayır! Amına koyayım, korktum.
Bas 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 bas. Bas hadi bas. Ya amına kodum. Şu anda elim ayağım titriyor. Girdim. Girdim. Öncelikle sakin olmam lazım benim. Çünkü bu şerefsiz bir ya. Tamam. Şuraya takıyoruz bunu. Amına kodumun karısı. Burası neresi amına? Amına koyayım, burası neresi? Bir şey yok lan. Değil mi? Bir şey yok değil mi? Dolabı açsam mı ki? Olabilir de ha. Bir şey yok gibi. Yok bir şey. Lan örümcek var, anasını sikeyim, bu ne? Örümcek var, amına koyacağım ya. Bir de baktım ya. Vay amına siktim. Oğlum kendisi olmasa örümcekler var. Nasıl bir şey bu ya? Ulan Granny teyze, ne felaketsin lan sen. Ama orada kesin bir şey var o dolabın orada. Benim silah gibi bir şey bulup orayı açmam lazım. O örümceği öldürüp. Şurayı ört. Kaç. Hiçbir şey yok buralarda. Yemin ederim çok kötü bir şey bu ya. Hay amına koyayım, nereden çıktın sen ya? Teyze bir git, kurbanın olayım. Aç şu kapıyı amına. Yok sikeceğim şimdi, bu niye geliyor bu ya? Bırak oğlum benim peşimi. Amına kodumun karısı. Al şurayı. Bir şey yok mu amına koyayım ya. Vakit harcadık. Lan teyze gelme bak. Granny teyzem. Tatlı teyzeciğim gelme bak. Benim peşimi bırak teyze. Teyzeden de kurtulamak yok amına koyayım. İlla peşimizden gelecek. Kafalı amına. Geliyor mu? Geliyor vallahi geliyor. Lan teyze bak. Tadını yerim, gelme be. Allah Allah. Karıya söz dinletemiyoruz herhalde biz. Neyse ben yatacağım, gelme. Gördü mü? Gördü mü? Gördüyse gözlerinizi kapatın, ben de kapatıyorum. Kapatmış durumdayım. Siz de kapatın eğer gördüyse. Görmedi. Yırttık. Hadi hayırlı olsun.
Şerefsiz bir tane bile koymuyor. 2 2 koyuyor ya. İtol ya. Şerefsiz kardeş. Benimle niye uğraşıyorsun sen anlamıyorum ki. Amına koyayım, 2 saattir böyle yakalambaç oynuyoruz ya. Şerefsiz şuradan çıkıyordu lan. Kanı bozuk. Neyindi bu? Arabanındı. Hatırladım, arabanındı. Kanı bozuk şuradan çıkıverdi ya, amına koydum. Şimdi arabanın niye? Ya. Arabanın yanına da çıkarsa şaşırmayın beyler. Karar öyle bir felaket ki amına koydum. Nereden çıkacağı belli değil ya. Nereye takıyorduk biz? Ya bu kesin arabanın ya. Ama nerenin ki hatırlamıyorum işte. Kesin ya arabanın bu. Nereye takıyorduk biz bunu ya? Oğlum kaputu kapattık. Amına koyacağım şimdi. Nereye lan bu? Lan. Lan oğlum sen hemen tabiatını seveyim. Tabiatını seveyim ben senin. Gel lan teyze. Ben de senin şu mutfağına bakayım ya. Yeter ya. Beni bırak peşimi. Yeter diyorum. Hala geliyor ya bu karı. Çabuk ol, çabuk ol. Ört kapıyı, ört kapıyı. Ananı yolunu. Tahtayı kırmış öküz.
I see you.
Kaç lan, kaç lan, kaç lan. Tahtayı kırmış öküz oğlum bu. Vallahi öküz ya. Kaç. Asiktir amına koyayım, öyle bakıyor ki bana. Öldürecek gibi amına koyayım. Ne var bu? Şunu aldım. Silah parçası. Tamam, ben bunu aşağı götürürüm. Sıkıntı yok. Granny teyzem yok etrafta. Tamam. Eğer silah yaparsak yaşadık. Ne olur. Yapma ya. Bir parça daha eksikmiş. İki parça ol demiştim. Üç parça amına koydum. Şerefsiz ya. Şimdi ne yapabiliriz biz? Nereye gidebiliriz? Anlamıyorum ki.
Benim o silahın parçasını bulmam lazım arkadaşlar. Yoksa benim işim bitti ya. Yani Granny'den kurtulmak sadece bu yani. Daha ne diyeyim. Bir tanesi de burada parçanın. Bir tanesi de burada. Ne? Nerede? Bir tane silah parçası da burada. Bir tanesi nerede ama işte. Bizim için o önemli ya. Ağzını kırdım. Granny'si var. Bitiremeyeceğiz herhalde biz bu bölüm arkadaşlar. Aha burada lan, burada, bu da orada, burada. Şimdi nane yedin Granny. Çok güzel bir yerdeymiş. Sen sağ olasın, beni aratmadın. Al bakayım. Doldur bakayım. Çıt. Bir tane mi koyuluyor ya? Ananı yanına iki tane bari koydur ya. Lan Granny. Lan nene gel lan buraya. Amına koydum, gel lan buraya. Şşş. Kapı kırmak neymiş sana soracağım. Gel lan buraya. Amına koydum. Gel lan, kapının tahtasını kırmışsın öküz. Ulan Green gelsene. Bak beni şartma bak. Gelmeyin bak. Gel lan buraya. Amına koydum kekosu. Amına. Ananı sikeyim, iyi vuruyor lan. 30 dakika mı? Siktir, iyi atıyor ha. Adam uçtu 2 metre ileri ya amına. Ulan teyze, ulan teyze gel bakayım şimdi amına. Şimdi ananı yalıydı, ne zaman geldin lan sen? Karı. Amına koyayım, biz yukarı çıkmadan bu canlanmış. Amına koyayım, mermiyi bitirdik lan. Mermiyi bitirdik amına koyayım senin için ya. Şerefsiz kadın. Adi. Çık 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 çık. Şimdi şu arkadaşı vuracağız. Burada bir şeyler var çünkü. Ya Allah. Eskilerden. Eskilerden değilim yani. Yok mu oğlum? Bir şey olurdu ya. Bir silah. Silah mermisi olur ya. Hah. Böyle koyalım, odamızı koyak da. Şurada doyuyoruz ya, ne olur ne olmaz şimdi Granny teyzem gelir melir. Şunu al. İn aşağı in. İn aşağı in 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 in. Bir yerdeydi.
Ulan teyze, ulan teyze, hemen öldün ya. Şerefsiz devirmez biriymişsin ya. Bu ne? Ne anahtarı bu ya? Kapının desem kapının olmaz. Nasıl? Ben anlamıyorum. Başka neresi açıktı? Başka nereyi açacaktık? Bir yer daha olabilir mi ki? Yoksa bir tane miydi? O nereye anahtar, ben anlamadım ya. Bir yerde olabilir mi bunu açacağımız? Safe key diyor. Safe key. Safe key, safe key, safe key.
I see you.
Bottle key diyor. Bottle key neydi? Kapı anahtarı mı oluyor? Hayır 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 hayır. Hayır ya. Lan oğlum ya. Yemin ederim var ya, şimdi örümceğini öldüreceğim, iyi izleyin. Hem örümceğini hem de kendisini öldüreceğim. Bekle sen amına koyayım. İlk silahı buraya atmışım. Bakın arkadaşlar, ne demiştim? Ben ölürsem odama koyayım, odamda doğuyorum çünkü. Gel lan buraya. Granny. Piç. Gel lan buraya. Amına kodum. Kime vuruyorsun lan sen? Hı? Gel lan buraya.
I see you.
Gel lan buraya. Amına kodumun kekosu. Gel lan. Şerefsiz. Sonra al şuradan mermiyi. Hazırız diren. Bir de o şerefsiz örümceğini vurayım da böyle bir de görsün amına kodum. Gel bakayım, gel gel gel. Kesin şunun içinde abi. Amına! Hayır hayır hayır, nasıl ölmezsin sen, nasıl ölmezsin? Hayır, olamaz böyle bir şey. Olamaz böyle bir şey, olamaz böyle bir şey ya.
Telefonunuzun böyle
Ya olamaz, 5. gündeyiz ya. Vallahi böleceğim ben bunu örümceğe ya. Şimdi benim onu alıp ne yapabilirim? Artık kaçamayacağız arkadaşlar. Son gündeyiz. Yani son günde bir imkan olur mu bilmiyorum ama yine yani hiç, yani evde hiçbir şey yok amına koyayım. Benim direkt yukarıya çıkıp silahımı alıp almam gelmem lazım. Bastır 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 bastır. Amına siktimin oğlu. Şimdi sikeceğim evini. O silahımı alayım.
Silahım burada. Aldım. Gel lan buraya. Amına kodum kekosu. Gelemez arkadaş, gelemiyor ya. Nasıl gelemiyorsun ya? Uf. Son gündeyiz demiştim size. Ne yapacaksın Granny? Ne yapacaksan yap. Eyvah, hapishaneye baktırıyor bana. Kimse yok mu ya? Kimse yok diyor, bak diyor herhalde bana. Teyze yapma ne olur, kurban olayım, ben senin tek torununum bak. Yapma teyze. Teyzem yapmayacaksın değil mi? Teyze hayır teyze. Hayır!